Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz evime, kanalıma. <laughs> Evet, günlük fal yorumu yapacağız. Hadi bakalım, alalım niyetlerimizi kolektifin geneline. Bütünün en yüksek hayrına olsun. Haydi bakalım. Neyse halimiz çıksın falımız. Ay düşüyor. Düşüyordu. Evet. Şimdi aslında çok güzel bir zamana giriyorsun. Bir kere hanenin içindeki o dedikodu yoğunluğu, o işte böyle kendini bulamama ya da kendinle alakalı arayış döneminde oluşlarının sonuna gelmişsin. Evet, kendini aradın, inşallah kendini buldun. Çünkü artık bir döngüye girmen lazım. Bu girecek olduğun döngüde iyice dinlenmiş, moral depolamış ve böyle gerçekten sağlam adımlarla ilerleyeceğin bir döngü. Eğer bu döngüye hala giremedinse belki ufak bir tatil, bir yola gitmek, gezmek, eğlenmek gibi durumların olabilir. Onun sonrasında zaten çok güzel bir döngüye giriyorsun dediğim gibi. Şimdi burada 4, 5 ve 3 rakamları çıkmış ve yanlarında bir soru işareti var bak. Göstereyim sana bak, 4, 5 ve 3. Hemen yanlarında bir soru işareti ve burada bir ev çatısı var. Şimdi böyle üzerinde de bir kalabalık var. Şimdi böyle bu ev çatısıyla alakalı bir kalabalık çıkmış. Bu kalabalık ne olabilir? Belki böyle bu ev sizin miras olayınızsa, burada bir haksızlığa uğradınızsa, şimdi böyle belki bir haksızlığa uğradın. Şimdi böyle bir, evet, bir ev durumunuz var. Kardeşlerinle ya da akrabalarınla <clears throat> anlaşamadınız ve ondan dolayı bir haksızlığa uğradın. Önümüzdeki günlerde bak terazi ve kefeleri, terazinin kefeleri dolu gibi görünüyor. Bir tarafında bir soru işareti, bir tarafındaysa senin için güzel kısmetler var. Evet, bir mahkemelik durumun olabilir. Bu mahkemelik durumunda da inşallah kazançlı olan sen olacaksın gibi görünüyor. Aydınlık kapılar. Önce normal yollarla almayı deneyeceksin fakat olmadı mı mahkeme yoluna gireceksin. Burada bir su anahtarı, bak bir şeyleri tamir etmekle alakalı bir şey çıkmış. Hanenle ilgili bir tadilat, tamirat işleri olabilir. Şimdi böyle bak. Nasıl biliyor musun? Şimdi böyle hiç aklında yokken bir şey çıkıverecek. Ve böyle hani böyle belki su borularıyla alakalı, belki muslukla falan alakalı olabilir. Hemen böyle önümüzdeki günlerde yani bir Hiç istemesen de ekstra gidecek olan bir para. Ama şöyle düşün. Eğer şöyle düşünürsen bak gerçekten hani harcadığının daha fazlasının sana döndüğünü düşünürsen gerçekten bak bunu ben hep yaparım ve gerçekten harcadığımı daha fazlası bana hep gelir. Şimdi şöyle dersin. Evet, ben bu parayı harcıyorum ama bunun bana daha fazlasının geleceğine inanıyorum. Çünkü o para mutlaka yerine geliyor. Şimdi bak ne diyoruz? Hep kodlamalar, kodlamalar. Kendini nasıl kodlarsan o şekilde olacak, değil mi? Güzel kodla da hayatına güzellikler gelsin. Evet, bir sürü burada hala bir şeyler var ama onları söylemeyeceğim. Söyleyince de bazen kızıyorlar. Hemen burada bir anahtar çıkmış. Yani bir şeyler derken dedikodu. Evet, bir anahtar çıkmış. Bir şey sahibi olacaksın. Bak biriyle tokalaşıyor gibisin burada. Şimdi birisiyle bir pazarlık aşamasına gelmişsiniz. Şimdi böyle <clears throat> ya sen bir araba satın alacaksın. Ya senin böyle arsa, arazi, bir evin var, satmak istiyorsun. Birini bulacaksın, satacaksın. Bu aralarda biliyorsunuz gerçekten çok zor. Yani hani böyle <laughs> derler ya yaprak kıpırdamıyor diye. Evet, gerçekten yaprak kıpırdamıyor. Yani uzun zamandır satmaya, elinden çıkartmaya uğraşıyorsundur ama bir türlü olmuyordur. Yani normal. Bak aydınlık kapılar açılıyor önünde. Uzun yollara gideceksin. Gidecek olduğun 2-3 tane uzun yolun var. Ve böyle o uzun yolların sonunda zannedersem sen akraba ziyaretleri, işte eş dost ziyaretleri gibi ziyaretler yapacaksın. Hani belki düğün gibi. Gene uzun yolların var bak. Demek ki sen bu sene böyle kışa kadar habire gezeceksin. Her yere gideceksin. Bir sürü yollar, bir sürü uzun yolların çıkmış. Hep de kalabalık ortamlardasın. Mesela bak hemen böyle yarın öbür gün böyle bir kalabalık ortam, hani böyle ağaçlar falan var ve ağaçların altında oturan insanlar çıkmış. Ayrı ayrı böyle masalar çıkmış. Sanki burası bir piknik alanı gibi. Bir piknik alanı gibi bir yere, yani böyle kıra gitmek, pikniğe gitmek, bir hani böyle aktivitelerde bulunabilirsin önümüzdeki günlerde ve de gerçekten çok eğleneceksin. Hani böyle sana çok iyi gelecek. Çünkü böyle uzun zamandır çok bunaldın. Gerçekten bu sana yarayacak yani. Şimdi uzun zamandır bekledim. Bak burada görüyor musun? Bakayım. Bak bak. Kollarını açmışsın, böyle oynuyorsun. Kafanın üzerinde hayallerin var. Şimdi böyle çok uzun zamandır beklediğim bir toplu para var. Şimdi uzun zamandır gelmiyordu bu para. Artık böyle hatta artık umudunu bile yitirmiştin ama paran geliyor. Ellerini açmışsın, oynuyorsun. Demek ki çok güzel gelişmeler olacak o parayla birlikte. Hemen burada Bak bir tane deve çıkmış. Deve yüküyle kısmetin var. Kısmetlerin zaten çok açık. İnşallah bolluğun bereketin artacak. Kısmetlerin çok açık. Kısmetlerin peş peşe geliyor. Hemen böyle görüyor musun kalabalıkları? Çok kalabalık insanlar çıkmış. Eğer ki sen çok kalabalık bir yerde çalışıyorsan çok kıskanılıyor olabilirsin. Gerçekten böyle hani nasıl diyeyim sana, belki böyle halinle, tavrınla, duruşunla falan insanlar seni kıskanıyor olabilirler. Dikkat et. Bu aralarda biraz böyle nazara falan açıksın. Ona da dikkat et. Böyle bir de çok sevdiğim bir dostum var iş yerinde. Hani sürekli konuştuğun, dertleştiğin falan. O da sana destek, merak etme. Şimdi burada elinde bilezik olan biri var. Bu senin eşin mi acaba? Bak elinde bir tane bilezik tutmuş. Belki bir hediye gibi olabilir. Sana bir hediye alacaktır. Böyle eline bir yerden toplu bir para geçecek. Belki sana hediye alacak. Kafanda çok soru işaretleri var. Yani bu soru işaretlerinin cevaplarını sanki bir türlü bulamıyorsun gibi. Evet, önümüzdeki günlerde hala bu artık bu kafandaki soru işaretleri neyse bunlarla alakalı düşüncelerin devam edecek. Evet. Hadi bakalım. <clears throat> Evet, bakalım. Görüyor musun birazcık? Bak. Şurada mesela görüyor musun? Bak şurada bir kalabalık var. Bu sanki bak bir kutlama, bir düğün kalabalığı. Şuradakini gördüm bak, elini yukarı kaldırmış. Elinde telefon var, sanki fotoğraf çekiyor gibi bak. Bu arkadakilerin fotoğraflarını çekiyor. Sanki böyle selfie çekiyor gibi bak. Elinde telefon, bu bunun kolu bak. Gördün mü? Arkasında insanlar var. Bu bir düğün kalabalığı. Bence bir düğün kalabalığı. Bak burada hatta şurada ellerinde tabaklarla bir şeyler taşıyanlar var. Bak burada çok güzel bir kere bir ağaç çıkmış. Bakar mısın ağaca? Bak kocaman kocaman dalları var. Sanki böyle o ağacın her büyük dalının üzerinde bir ağaç ev var gibi. Bu senin köklerin. Evet, bu senin köklerin. Çok güçlü, gerçekten çok güçlü bir aileye sahip olabilirsin. Hemen burada, şurada bir kalp çıkmış, görüyor musun? Ama yan dönmüş bir kalp. Telefon görüşmesi yapacaksın. Kalbini kırmış birileri. Evet, kalbini çok kırmışlar. Gerçekten yani şöyle hissediyorsun. Evet, bu insan bana bunu bilerek yaptı diyorsun. Yani bilerek yaptı bunu bana. Sırf beni üzmek için, sırf beni kötü duruma düşürmek için yaptı diyorsun. Bu insanla yeniden bir araya gelmek gibi bir durumun olacak. Bu insandan sana bir zeytin dalı var. Burada bir A harfi çıkmış. A harfli birinin yanında kocaman bir kalp var. Bak görüyor musun?
Burada bir 3 rakamı var. Burada kelebek resmen, bak şurada bir fiyonk. Şimdi böyle önümüzdeki günlerde şimdi bu insanla yeniden bir araya gelirsen eğer seviyorsan ya da hayatında biri varsa böyle gerçekten ciddi düşünüyorsan önümüzdeki günlerde böyle istemeler, nişanlar, nikahlar gibi böyle güzel durumların olabilir. Ama istemiyorsan ona göre karar vereceksin. Hani istemiyorsan hayatındaki insanı, evliysen, eşinle mutlu değilsen, istemiyorsan önümüzdeki günlerde ayrılmak gibi durumların olabilir. Hanenin içi çok yoğun, kalabalık. Neyse bu böyle çok kalabalık. Yani böyle hani belki uzaktan düğün var. Belki uzaktan düğüne gelenler falan var. Hani senin evine de gelecekler gibi görünüyor. Çok kalabalık. Yani bir senin böyle bayağı bir misafir ağırlaman var. <clears throat> Uzun bir yolun var. Bak görüyor musun? Burada da yalnız böyle hani ne kalabalıklar oldu mu laflar sözler yoğun oluyor. Yine bu böyle bir yoğunluk var. Burada sanki <clears throat> bak görüyor musun? Burada sanki böyle bir masa var. Masa başında şurada oturan uzun saçlı birisi var. Uzun saçlı, uzun dalgalı saçları olan bir bayan. Hemen burada masa başında oturuyor sanki. Bak şimdi bu böyle banko banko bir yerler var. Bak bu uzun saçlı bayan kimse. Sen burada bekleyenlerin arasındasın. Bu bayan sana destek olacak. Yani sana yardımcı olacak. İşini kolaylıkla halledeceksin. Hani böyle bir belki böyle bir vergi ödemesi var ve belki onun gibi bir şeyler. Şurada iki kişi var. Bak şuradaki minik, görüyor musun? Minik civciv gibi bir şey var. Sanki ona bakıyorlar gibi. Burada bir çatal iğne var. Kısmetlerin açılmaya başlıyor. Şansın, bahtın. Şimdi böyle sen eğer çocuk sahibi olmak istiyorsan önümüzdeki günlerde çocuk sahibi olmakla alakalı, belki hamile kalmakla alakalı. Eğer çocuk sahibi olamıyorsan belki evlat edinmekle alakalı bazı girişimlerde bulunacaksınız. Bak görüyor musun? Deniz feneri çıktı. Yani hem kendi yolunu hem de etrafındaki insanların yollarını aydınlatacaksın. Yani böyle şimdi bak şöyle de olabilir bu. Önümüzdeki günlerde <clears throat> şimdi bir konuya merak salabilirsin. Ne bileyim böyle spiritüel konularla alakalı bir şey olabilir. Şimdi böyle ya da böyle ne bileyim astrolojiye merak salarsın. Ya da böyle benim gibi kahve falına merak sararsın. Şimdi bu neyse bununla ilgili bir konuya merak salacaksın. Tamam mı? Böyle ama bu merakın belki bu o kadar çok iyi öğreneceksin ki belki bunun hocalığını falan yapacaksın yani. Bak böyle görüyor musun? Hem kendi yolunu aydınlatıyorsun hem etrafındaki insanların yollarını aydınlatıyorsun. Yani onlara destek olacaksın, yollarını aydınlatacaksın ve buradaki bir sürü insanlar da böyle sana doğru geliyorlar. Hemen burada aydınlık bir kapı açılıyor. Bak burada bir beyaz yılan var, gördün mü? Eğer bir takım hasta, acaba belki de şifacılıkla alakalı bir şeyler öğreneceksin. Belki bu kadar insanlara şifa vereceksin.
Şimdi bilirsiniz Anadolu şifacılığı. <clears throat> Evet, burada beyaz bir yılan var. Şimdi bu yılanı gördüğüm için öyle dedim. Hastalıklarından, sıkıntılarından kurtulacaksın, şifalanacağın güzel bir döneme giriyorsun inşallah Allah'ın izniyle. Hadi bakalım şimdi kartlarımıza bakalım. Evet, hadi geldim bakalım. Şimdi şurayı silerken de görünsün istemiyorum, hoşlanmıyorum öyle görüntü vermekten de. Şimdi bakın, bu aralar elleriyle iş yapanlar çok böyle gerçekten çok güzel ödüllerini alacaklar. Hani böyle belki hobi olarak yaptığın işlerin varsa bu hobi olarak yaptığın işlerden gerçekten çok güzel paralar kazanabilirsin. Artık ne yapıyorsan böyle ellerinle uğraştığın, ellerinle yap. Çünkü eller önemli ya, ellerinle yaptığın ne varsa ondan, onun ekmeğini yiyeceksin. Şimdi böyle hayatınla alakalı ya da hayatındaki insanla alakalı şimdi askıda kalan mevzular diyor. Şimdi aranızda bir takım tartışmalar oluyor ama bu tartışmaları hep böyle <clears throat> hiçbir zaman sonlandırmıyorsunuz. Hep böyle bir halının altına süpürmek var sizin aranızda. Evet, ama artık bu askıda kalan mevzular bir masaya yatırılacak. Sen bir yenilenme dönemine girmişsin, ya hep ya hiç diyeceğin bir dönemdesin. Hani böyle evliliğinle ilgili karar vereceksen ya hep ya hiç diyeceksin. Ve sonrasında senin için tutkuların peşinden gitmek, hayatınla alakalı riskler almak ama bir kararsızlığın var. Şu anda şu an nasıl söyleyeyim sana? Şu an kafan çok net değil. Hani böyle iyilerini, kötülerini, artılarını, eksilerini hesaplıyor olabilirsin. Evet, yani böyle belki de aşkın yeniden depreşebilir bu kararsızlıklarından ötürü. Bak, çok hırs yapmışsın. Çok hırs yaptığın durumlar olmuş. Bir buluşma, yani belki bir orta yolda buluşacak olabilirsiniz. Hani belki de eğer evliysen ya da çok böyle hani güzel başlamış olan bir birlikteliğiniz varsa tekrar bir orta yol bulunup da tekrar bir buluşma gibi bir durum olabilir. Hani buluşma derken bir araya gelme. İş, para, kariyer konularında gelişmeler olmaya başlıyor hayatınızda. Belki maddiyat konularından dolayı birbirinizden uzaklaşmış da olabilirsiniz. Gizli düşmanlarım var. Dikkat et gizli düşmanlarına. Ailenden ya da ailen gibi gördüğün insanlardan destek ve yardımlar göreceksiniz hanenizle alakalı. Ama bu ara birazcık duygusal gelgitlerim var. Hayatında çok hızlı değişimler olmaya başlıyor. Ve böyle sizinle alakalı çözüm yolları bulunacak.
Her şey yoluna girer, merak etmeyin. Eğer seviyorsan ve sana gerçekten iyi geldiğine inanıyorsan tabii ki de vazgeçmeyeceksin. Ama sana kötü davranıyor, seninle çok kötü konuşmalar yapıyor. O zaman ne yapacaksın? Sen de değerlisin. O bir ana kuzusuysa sen de bir ana kuzusun, değil mi? O yüzden kimseye kendini ezdirmeyeceksin. Kimse, kimse sana sesini yükseltmeyecek. Hadi bakalım. Benimle çalışmaya hazır mısın? Her zaman hazırdır. <clears throat> Evet. Ay dur, toparlayamadım şunu. Şöyle öyle bir pis defter almışım ki ben. Şöyle yapalım. Evet, benimle çalışmaya hazır mısın? Evet. Demiş ki ben Serap, çocuğum olacak mı? Evet Serap Hanım, çocuğunuz olacak. Pelin demiş ki Mustafa Suna'dan ayrılacak mı? Evet ayrılacak. Peki ne zaman ayrılacak? Mustafa Suna'dan ne zaman ayrılacak? Ne zaman ayrılacak? Ağustos gibi diyor. Ağustos, Eylül o civarlarda. Esma Tosun demiş ki benim kardeşim cezaevinden çıkacak mı? Evet çıkacak. Nazmiye demiş ki eşim cezaevinden çıkacak mı? Evet çıkacak. Peki Esma Tosun'un kardeşi cezaevinden ne zaman çıkacak? Eylül, Ekim. Peki Nazmiye Hanım'ın eşi cezaevinden ne zaman çıkacak? Nazmiye Hanım'ın eşi cezaevinden ne zaman çıkacak? Eylül gibi diyor. Değil mi? Eylül, Ekim. Acaba af mı olacak diye düşündüm. Mehnur Mutlu demiş ki dileklerim kabul olacak mı? Olacak. Kötülükler, kötü giden şeyler yakamızı bırakacak mı demiş. Evet bırakacak. Bir kere böyle düşünmeyin. Kötü yakamıza kötü şeyler yapıştı bizi bırakmıyor falan gibi. Her zaman işlerim yolunda gider. Her zaman çok mutluyumdur, huzurluyumdur. Her şey her zaman benim için en güzel şekilde olur deyin. Ayşe demiş ki aklımdaki kişiden mesaj bekliyorum. O mesaj yarın gelecek mi? Ayşe Hanım'ın mesajı yarın gelecek mi? Hayır. Hüseyin Altıntaş demiş ki küçük oğlumla imtihan. Ay bu eski ya. <laughs> Ben de diyorum. Bu eski arkadaşlar, durun ya. Kafa. Bunun artık tekrar tekrar aldığınız sorularınızı cevapların. Hadi bakalım 22 Haziran. Tamam. Evet. Afra Nur demiş ki ehliyet almak istiyorum. Alabilecek miyim? Alacaksın. Murat demiş ki Ekim'de bir silah yakalattım. İkinci mahkemem var. Alabilecek mi? Yani herhalde silahını geri almak istiyor. Alabilecek miyim diyor. Alacaksın diyor. Peki ne zaman alacak? Hangi ay?
Ne diyor? Kasım Aralık gibi diyor. Sabahat Şahin demiş ki eşimin hayatında başka bir kadın var mı? Hayır, yok. Ebru demiş ki Mahmut Ebru'ya döner mi? Evet dönecek, retroya giriyoruz ya. Şükran demiş ki benim aklımdaki kişi bana dönecek mi? Evet dönecek. Şentürk Fatma demiş ki bana evlilik gözüküyor mu? Evet gözüküyor. Ben Hacer sevdiğim kişiyle evlenecek miyim bu yıl? Bu yıl evleneceksin. Abim evlenmemize izin verecek mi? Evet verecek. Fadime demiş ki oğlum işsiz, iş bulacak mı? Evet bulacak. Fatma'yla evlenecek miyiz? Ben Şentürk demiş. Evet evleneceksiniz. Ben Nazlı, küs olduğum arkadaşım Özlem'le barışmalı mıyım? Ona güvenip içimi dökebilir miyim? Evet barış ama güvenip kimseye içini dökme diyor. Temkinli oluyor. Bak benim pandülüm bile temkinli görüyorsun. Derya Deniz demiş ki kardeşim kaza yaptı. Ameliyat olacak. Kurtulacak mı? Kurtulacak inşallah. Çok geçmiş olsun. Ben Valita, bir ay içinde kocam gelecek mi? Evet gelecek. Barışacak mıyız? Evet. Yoksa ayrılacak mıyız? Ayrılık yok. Muteber gibi demiş ki duygularım bitecek mi? Evet bitecek. Gönlümün muradına kavuşacak mıyım? Artık gönlünüzün muradı neyse biraz olumsuz gibi görünüyor. Ama duygularınız bitecek diyor. <clears throat> Evet. Şermin demiş ki işte yükselme olacak mı? Olacak. Recep Kurt demiş ki Erzurum'da 3 tane arsa var. Satılacak mı? Bu 2024'te mi satılacak? Peki bu arsalar ne zaman satılacak? Hangi ayda? Böyle yıl sonuna doğru Ekim, Kasım, Aralık gibi falan. Gönül Aytmen demiş ki aklımdaki kişinin tahlil sonucu temiz çıkacak mı? Çıkacak. Ben Natalya, kocam Özgür cezaevinden kurtulur mu? Kurtulur. Yoksa yurt dışına kaçsın mı? <laughs> Vallahi kaçsın diyor. Gitmedi. Gitmesi iyi mi? İyi diyor. Oğlum üniversite sınavını kazanır mı? Galiba kafasına koyduğunu yapacak. O yüzden gidecek gibi çıkıyor. Ben Dilek, arsa miras var. Bu arsa hangi ayda satılacak? Bu 2024'te satılacak mı? Peki hangi ayda satılacak? Dilek Hanımların arsası hangi ayda satılacak? Eylül Ekim gibi diyor. Peki ben hakkımı hangi ayda alacağım demiş. Dilek Hanım hakkını hangi ayda alacak? Siz de Eylül Ekim gibi alacaksınız. Çiğdem demiş ki Kaan oğlumun üzerinde büyü var mı? Negatif enerji var mı? Hiçbiri yok. Pınar Dönmez demiş ki üzerimde büyü var mı? Hayır yok. Babam ve kardeşlerim bizi yani ailemi dışlıyorlar. Artık beraber olacak mıyız? Yoksa hep küsecekler mi? Vallahi küsecekler demiş.
Guli Muradova demiş ki ben Rusya'da yaşıyorum. Türkiye'ye gelmek istiyorum. Nasip olacak mı? Olur, olur, olur gelin. Nasip olacak. Türkiye'den ev alacak mıyım? Evet alacaksınız. Gulis kızımda göz ve büyü var mı? Göz ve büyü var diyor. Allah korusun. Bir daha soralım dur. Gulis kızımda göz var mı? Göz var. Büyü var mı? Ha, nazar enerjisi var diyor. Rusya'da ev alacak mıyım? Evet alacaksınız. Erhan'la Cansel ayrılacaklar mı? Evet. Peki Erhan'la Cansel ne zaman ayrılacaklar? Ekim gibi diyor. FDMN demiş ki eşim buraya geldiğinde yalnız mı dönecek? Yalnız dönecek. Peki demiş bizimle birlikte mi dönecek? Hayır, yalnız dönecek gibi. Gönül demiş ki kızımda büyü var mı? Hayır yok. Sedat hapisten çıkacak mı? Evet çıkacak. Borçlarım ne zaman biter demiş. Of kolum ağrıdı. Bu Gönül Hanım'ın borçları bu 2024'te bitecek mi? Peki Gönül Hanım'ın borçları ne zaman bitecek? Yıl sonu gibi. Saadet Rahimova konuşamadım. Saadet Rahimova demiş ki oğlum nişanlanacak mı? Evet nişanlanacak. Bak gerçekten çok nazar var. Okuyun kendinize. Bu 2024'te mi nişanlanacak? Peki hangi ayda nişanlanacak? Ağustos gibi diyor. Şemsi Kunçkoğlu demiş ki ben mutlu olacak mıyım? İnşallah olacaksınız. Hepiniz mutlu olun. Sadiye demiş ki Rıdvan oğlum haber bekliyor. O haberi gelir mi? Gelecek. Susen demiş ki oğlumun üstünde büyü yok, göz yok. Evlenecek mi? Evet evlenecek. Peki bu 2024'te mi evlenecek? Hayır. 2025, hayır. 2026'da. Ay şöyle biraz tutayım. Evet. Ben Şengül, aklımdaki kişi Şengül Hanım'a aklındaki kişi mesaj atacak mı? Şengül Hanım'a aklındaki kişi arayacak mı? Şengül Hanım'a aklındaki kişi hangi ayda? Temmuz gibi diyor. Peki demiş ki beni düşünüyor mu demiş. Düşünüyor. Peki demiş ki bana güveniyor mu demiş. Evet güveniyor. Evet canlar, bugünlük de bu kadar olsun. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hep olumlu düşünün. Hep olumlu şeyler, söylemlerde bulunun. Hayatınıza hep olumluyu çekin. İyiyi çekin, pozitifi çekin. Negatiften uzak durun canlarım benim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.